Rüyada televizyon görmek ne anlama gelir? Rüyada televizyon görmek, gelişime, ilerlemeye, haberleşmeye, bilgi sahibi olmaya, hazır bir şeye konmaya, dünya ile alakalı işlere delalet eder. Rüyada televizyon görmek, bazı konularda hassas olduğunuza işaret eder. Rüyada bir televizyon filminde rol almak, ünlü birisiyle tanışmaya işaret eder. Rüyada bozuk televizyon görmek, maddi imkanlarınızın düzelmesine, kazanca işaret eder. Rüyada televizyon bozulması yaşanacak problemlerin işaretçisidir. Rüyada televizyon camı kırılması size yakın bir kimsenin olumsuzluk yaşamasına işarettir. Rüyada televizyon yanması ise sıkıntılı bir olayla karşılaşmaya işarettir. Rüyada televizyon patlaması ise insanların buhranlı bir döneme işaret eder. Rüyada renkli televizyon görmek rüya sahibinin iyi niyetine delalet eder. Kazanç elde etmeye, eskiye olan özleme delalet eder. Rüyada L C televizyon görmek ise uzakta olan dostlarınızdan haber almaya işaret eder. Rüyada televizyon taşımak ise bir kimsenin sırtında televizyon taşıdığını görmesi makamının yüceliğine işaret eder. Rüyada plazma televizyon görmek ise iş hayatının yolunda gitmesine, önünüze çıkacak engellerin ortadan kalkmasına işaret eder. Rüyada televizyon hediye almak ise bir insanla ticaret yapmaya delalet eder. Rüyada televizyon izlemek ise sürpriz olaylar yaşamaya işaret eder. Ailece televizyon izlemek ise kişinin hedefine ve ideallerine kavuşmaya işaret eder. Rüyada küçük televizyon görmek ise bereket ve zenginliğe işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.